Pembe lale desenli etamin runner, el işi bir masa örtüsü veya sehpa örtüsü türüdür. Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kehfnet çalışmasıdır. Etamin, kareli özel bir etamin kumaşı üzerine çarpı işi, kanaviçe tekniğiyle desenlerin işlenmesiyle yapılır. Bu kanaviçe tekniği, belirli bir sayıma dayandığı için düzenli ve simetrik desenler oluşturmaya olanak tanır. Pembe lale deseni ise runner'ın üzerindeki ana motifi belirtir. Desen etamin veya kanaviçe tekniğiyle işlenmiştir. Kareli bir kumaş üzerine ipliklerle X şeklinde çarpı dikişleri atılarak desen oluşturulduğu anlamına gelir. Genellikle mutfak, salon veya oturma odası masalarında, konsollarda veya sehpaların üzerinde dekoratif bir amaçla kullanılır. Odanın genel dekorasyonuna ve renklerine uyum sağlayarak şık ve nostaljik bir dokunuş ekler.
Etamin kumaşı, farklı ipliklerle el işiyle işlenir.
El emeği ve zaman gerektiren bir üründür. Bu da onu değerli kılar. Runner'ın ana kumaşı beyaz ve parlak tercih edilmiştir.
Bu video Bir Avuç Hobi YouTube kanalı ve Kehfnet çalışmasıdır. İşleme yapılan orta kısımları genellikle etamin kumaşı olup, kenarları ve aradaki bant kısmı daha sık dokulu, jakarlı veya desenli bir masa örtüsü runner kumaşıdır.